Estağfirullahal azim. Adam gitmiş. Aradan biraz zaman geçmiş, başka biri gelmiş. Demiş, ey halife, evlatlarım öldü. Çocuğum kalmadı. Bana bir çare. Demiş ki burada peygamberin amcazadesi Allame İbn Abbas, o var, ona sor. Ona da demiş ki Abdullah İbn Abbas, git sen ve hanımın Rabbinize bol bol istiğfar edin. Estağfirullahal azim ve etûbü. Öyle 5, 10, 20 değil. Binlerce istiğfar gerekiyor. 5.000, 10.000, 20.000. Onu da göndermiş. Arkasından biri daha gelmiş. Demiş, benim şu kadar malım, şu kadar devem, şu kadar koyunum vardı vardı ama bir sel geldi, bu sel de hepsi gitti. Şimdi cısçıplak kaldım. Ne yapacağım? Şaşırdım. Kafamı üşüttüm neredeyse. Hazreti Muaviye ona da burada demiş, Abdullah İbni Abbas var. Ona sor. O en büyük alim. O da ona yine demiş ki git sen ve hanımın ve akrabaların hepiniz bol bol istiğfar edin. Onu da göndermiş. Bu sefer halife şaşırmış. Demiş ki ya anladık sen allamesin ama hepsine de aynı şeyi söyledin. Yeni bir şey, ayrı bir reçete vermedin. Ne dersin? Ne oldu? Sebebi ne? Demiş ki ben kendi kafamdan, kendiliğimden bir şey icat etmedim. Bunu ben Kur'an ı Kerim ayetinden alarak söyledim. O da demiş, biz de Kur'an ı Kerim okuyoruz ama öyle bir yer görmedim. Öyle bir ayet, ben rastlamadım öyle bir ayete. Ne dersin? Demiş ya sen Nuh suresini okuyor musun? Okuyorum. Orada var. Allah Allah. Defalarca okudum ama öyle bir şey görmedim. Allah Allah. Orada bak sayfanın sonunda Allah Teala Nuh aleyhisselamdan naklen ne anlatıyor? Nuh aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Ya Rabbi ben bu kavmi yıllarca Hakka, İslam'a çağırdım. Şunları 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 söyledim. İflah olmadılar. Sonunda Nuh aleyhisselam çok kızmış. Ya Rabbi bunları yerin dibine geçir diye çok feci bir beddua etmiş. Onun sonucunda da kavmi yok oldu. Ama onlara verdiği, ettiği nasihatler arasında ne var? Şu cümleler var. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Ey kavmim! Rabbinize istiğfar edin.